Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu saksımızı güzelleştirdikten sonra sıra bu saksıya geldi. Onu da şöyle servisleri keserek dış tarafına yapıştıracağım. O şekilde güzelleştireceğim. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim bu arada. Kanalımı büyütmek istiyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi kesmeye başlayalım. Şöyle telefonu bir sabitleyeyim. Evet. Kesim yapmak için bir tahta koydum altına. Cetvelle şuradan 20 santim çizdim. 20 santim belirledim. Ve tam oradan bir çizgi çektim kurşun kalemle. Ve kesiyorum.
Şunu anne.
Tamam anneciğim. Peçete vereyim, gel. Peçete. Gel bakalım, gel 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 gel. Getir elini. Elini getir. Ben video çekerken bekler misin? Tamam. Sen de oyun oynar mısın?
Hı hı.
Tamam. Şöyle çizginin üstünden bıçakla bastırıyorum. Tabii ki hemen kesemiyorum. Burayı birazcık işaret koymuş olacağım ve daha sonra oradan kıracağım. Şöyle. Şöyle. İşareti koymuş olalım. Sonra da keselim. Kıralım. Şimdi kırsam nasıl olur? Arkadan da işaretleyip arkalı önlü yapmam gerekiyor. Ya da biraz daha bastırarak inceltsem olabilir belki.
Evet oluyor. Biraz daha inceltince daha iyi düz bir şekilde kırılacak. Şöyle. Sena, Sena, onunla mutfakta oynasan olur mu? Ya da balkonda. Balkondan beni görürsün. Gel. Video çekiyorum ya. Burada mı oynayacağım? Gel balkona çıkartayım seni. Gel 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 gel. Burada mı? Burada mı oynayacağım? Gel o zaman şöyle. Bunu inceltmek de kolay değil tabii. Yapabildiğimiz kadar şöyle çentikler atalım. Efendim, yerde mi oynayacağım? Tamam, yere in madem şöyle. Evet, oluyor oluyor. Şu şekilde oldu bile. Bizim için yeterli zaten. Bu kadar kırılması. Kalan kısmıyla da küçük saksıları kaplayabiliriz. Şu kalan kısmıyla. Aslında videoyu biraz daha kısaltmak için şöyle yapabilirim. Ben size nasıl yapacağımı göstereyim. Şuradan. Şöyle. Dışına bunu silikonla sabitleyeceğim. Silikonla. Sıcak silikonla bunu sabitleyeceğim buraya. Daha sonra üst kısmına bir şey keten kumaştan güzel bir görüntü oluşturmak için şöyle kumaş yapıştırmayı düşünüyorum. Şöyle. Bunu düzeltip şu kestiğim kısmın üstüne hem o kırık yerler biraz daha düzgün görünmüş olur.
Bana bakmayacağım çok.
Şu şekilde. Sen o oyuncak. Oyuncağa mı kızdın? Oyuncağa mı kızdın sen? Böyle olacak yani. Görüntü güzel olacak bence. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. İyi günler.